Merhaba arkadaşlar. Bugün e, HappyWheels oynuyoruz.
Evet.
Yanımda Gökhan var ama ayrı oyunlardayız. Zaten multiplayer yok diye biliyorum ben.
Evet, ben de.
Varsa lütfen söyleyin.
Evet. Ve arkadaşlar, benim Minecraft açılırken bir anda ekran büyürken error veriyor. Bunu da söylerseniz çok memnun oluruz.
Evet, ya da Skype'ı ekleyin bizi.
Direkt aynı, aynı olmayanlara gerek mi?
Olur.
Arkadaşlar, gerçek hayatta yan yanayız.
Heh. Aa, arkadaşlar, um, no, ne diyeceğimi unuttum lan.
<laughs> Bir şey olmaz.
Hmm.
Abi şurada nasıl kıpır, kıpırdayacağım?
Ne? Bilmiyorum kanka.
Tamam. Arkadaşlar, ben daha Happy Wheels'ı yeni öğrendim.
Ben birkaç Aa, hafta önce öğrenmiştim.
Hı.
Ay aman.
Abi bayağı bir kötü oldu senin ölmen için. Ölmen için diyordum lan.
Hmm.
<laughs>
Arkadaşlar diyeceğimi hatırlarsam.
Arkadaşlar, bu arada Unturned'de oynayanlar söylesin nasıl server açılıyor yani. Skype'ı aşağı vereceğiz.
Aslında biliyoruz.
Ama yapıyoruz ama ben giremiyorum. Değil mi?
Aynen. Sen gireyim. Hmm.
Ya sorun bizde değil değil mi?
Bize değildir bence.
Aa, sevgilisiyle kızın motora bindiğini buldum.
Püf.
Yani abim dedim, abim yani abim ve sevgilimin lan.
Abi.
Sevgilisinin işte sevgilim ya. Ulan!
Yok.
Yok amına. Arkadaşlar bayağı bir kanlı oyun yani.
Ne yapalım?
Ya bu kanları gördüğünüz için sakın yasaklatmaya sakın.
Arkadaşlar, ha diyeceğimi hatırladım.
Ne o?
Şey, dislike atıyorsunuz ve e, şey yani a, bir çok kişi dislike atıyor boş boşuna.
Hmm.
Atsınlar, umurumda değil. YouTube dislike'lı videoları da seviyor yani. YouTube özel yani şimdi siz kısaca anlatayım ben. Şimdi siz dislike falan atınca e, videoya özen göstermiş, beğenmiş falan oluyorsunuz. O, YouTube da bunu değerlendiriyor yani. O yüzden yani istediğinizi yapabilirsiniz.
Yani ama şu anlamda yani, yani dislike atmamaya özen diyelim.
Ama yok, benim, be, benim umurumda değil, at, atabilirler yani.
Yani isterseniz anlamında diyorum ben.
Ya isterseniz atmayın, isterseniz atın. Yani
Yani video beğenenler atar, beğenmeyenler yani eh, istediğini yazabilir yani. Size yani ya illa dislike atın ve like atın demiyoruz.
yani ikisini de yapsanız olur yani.
Yani ama en çok istediğimiz abone.
Yani evet, yani YouTube bunları özen gösterdiği için.
Abi ben şu an neler yaptığımı görüyorsun değil mi?
Oo, sen çatıdan atlıyorsun lan.
Abi göstereyim mi? Bak izle. Bak arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama bak.
Ya buradan böyle iniyor. Oo, oha.
Yok artık. Sen hangisine girdin lan?
Ne bileyim. Kafadan attım. Aa, balkoni terör. Ona girdim kanka. Arkadaşlar bu bu videodan sonra şey hemen şey çekeceğiz. Ee, nasıl yüklenir bunu? Bu oyunu değil mi?
Evet. Ben de o sevgilileri alacağım.
<laughs> Ben de onları alıyorum. Çok güzel değil mi?
Aynen.
Aşağı ama abi beni görebilirsin.
Oh yeah. Bab, bab.
Çok güzel değil mi?
Ben bu map'i biliyordum. Ama ismini bilmiyordum. Aa!
Abi var ya kan çıkarken sanırım F F F P P P ne ya?
Oh yeah.
F P S azalıyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Ay ya oha abi herkes ölmüş, ben de farkında değilim lan. Daha yeni fark.
Arkadaşlar yakında G T A beşte oynayacağım ben. Ve büyük ihtimalle Melik de gelecek.
Ya ben evet.
Yani Gökhan.
Yani ama oynayamaya da bilir.
Aslında ben oynarım. Ben oynarım.
Belli olmaz.
Yani ben, bana alınacak yani.
O abi motoru patlattı.
Yani ben alacağım. Bana alınacak ne lan? Ben alacağım yani.
Abi şey iki kişi böyle konuşuyormuş. Ortalarından geçtim, adam tüfekle bana vuruyor lan. Oha oha abi.
Yeah.
Ee, motordan bok çıktı. <laughs>
Balkoni terör.
Arkadaşlar eğlenmeniz için böyle oyunlar çekiyoruz yani. Normal korku oyunları çekmiyoruz değil mi?
Hmm, korku e, neyse.
Abi öyle bir dönerek, abi ben dönerek gidiyorum baksana.
Hmm, aferin.
Ben artık böyle gidiyorum. Yeah, sevgilim gitti. Oha, yeah sevgilim.
Arkadaşlar bazıları on üç on iki yaşındasınız video çekiyorsunuz diyor. Ama hakkımız yani.
Aynen yani hak.
Hakkımız.
Yaşımızı söyleyelim hiç olmaz. Biz dokuz yaşındayız ama hakkımız video çekmek.
Aslında on.
Evet on yaşındayız ama ha, video çekmek hakkımız değil mi ya?
Hakkımız. Hatta biz sizin için uğraşıyoruz yani.
Video çekmek hakkımız. Sök, sike sike alırız.
<laughs> Şey yani yani biz sizin için yapıyoruz bunları.
Yani bunları kötü bir şey saymayın yani.
Aynen biz bunları onlar için yapıyoruz.
Yani a
Hatta ben G T A beşi bile sizi bunun videosunu çekmek için yapacağım.
yani a, arkadaşlar yani kötü, yani sizi eğlendirmemek için falan değil yani, öyle kötü şeyler için demiyoruz. Yani biz sizi eğlendirmek için yapıyoruz yani. Ama yani YouTube'da illa abone ol, a, abone istediğimiz için yani para istediğimiz için değil, para istemiyoruz zaten.
Aynen. Zaten para özelliğini açmadık diye hatırlıyorum ben.
Zaten istemiyoruz.
Yani.
Yani biz öyle kötü şeyler asla. Değil mi?
Aynen. Yeah, yeah, yeah.
Ve arkadaşlar e, yani e, videoda e, oyunla ilgili niye konuşmuyorsunuz derseniz yani herkes öyle yapıyor değil mi?
Aslında herkes öyle değil.
Yani çok kişi.
Ama ben konuşmayı tercih ederim yani. O yüzden konuşacağım.
Abi en aşağı indiğimde arabanın üstüne
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Ee, nasıl kurulumu size söyleyeceğim.
Ama şimdi değil.
Aa, yani öbür videosunu çekeceğim onu.
Öbür videoda.
Ama arkadaşlar bir şey var. Hmm. Kendi map'inizi de oluşturabiliyorsunuz.
Evet yani. Arkadaşlar bu arada yani aşağı bir, bir, bir şey çekmemizi isteyebilirsiniz yani direkt hemen.
Çekeriz.
Aynen.
Yeter ki P C'de bir olan bir şey olsun. Ve arkadaşlar şey e, e, yaz tatilinde çok video gelecek. E, büyük ihtimalle bir ay, bir hafta, iki hafta, iki hafta sürmez tamam. Bir ay yaz tatilinde falan Xbox yani PlayStation dörtteki oyunları bana söyleyebilirsiniz. Çünkü ben yani o yani PlayStation, PlayStation dört alacağım.
Ve arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Sadece sizi eğlendirmek için değil, biz kendimiz de oynamak istiyoruz yani.
Aslında evet yani.
O da bir doğru bir şey. Değil mi?
Aynen. Ama siz ama çoğunluk siz eğlenin diye.
Aynen yani siz ne isterseniz bizde var. Sky Survival da var.
Hı, aynen. Yani yakında G T A beş bile olacak o kadar.
Aynen. Belki G T A Vice City'de çekeriz. Multiplayer yaparsa.
Aslında o bizde var ama çek çekemiyoruz şu an.
Çünkü şey
Oha! Yaşayarak buraya indim, geberdim lan.
<laughs> ya şimdi şimdi konuşmalar bitsin. <clears throat> Arkadaşlar Survival Games videoları bayağı bir uzun süre, süre sonra gelebilir. Çünkü anladım.
Minecraft'ı yok çocuk.
Al.
Oha çocuk yukarıda kaldı.
Oha.
Ya abi yalnız konuşma bitti dedin. Survival Games videoları gelebilir dedin.
Ya.
Öldü.
Video bitirmeyin mi?
sekiz dakika yalnız.
Ya on dokuz dakikada bitiririz.
Arkadaşlar part part çekeceğiz.
Arkadaşlar. Yani
Mesela birazdan şey ikinci parta geçeceğiz dokuz dakika olunca.
sonra da şey bir tane daha video çekeriz bununla ilgili yani şey bir tane üçüncü parti çekeriz.
Nasıl kurulur? Huu, ya da nasıl kurulur?
Yani biraz sonra ikinci parti çekeceğiz ya.
Hı?
Sonra üçüncü parti çekelim, sonra nasıl yapılır çekeriz.
Tamam. Whee! Pipime, pipime şemsiye girdi.
<laughs>
<laughs> Aykan
Abi, abi aşağı inmeden sevgilim düştü.
<laughs> a, a, şey e, Aykan gibi konuştum az önce var ya.
Ne dedim ki?
Ay pipime şemsiye girdi.
<laughs> Bazen
Yani Aykan konuşma konuşma tarzım Aykan gibiydi. Ay yani ay türünü şey Aykan'ın tarzı.
abi şey abi benim kanlarım adamları öldürdü.
Lan tam sekizinci dakikanın ve elli saniyesini konuşarak geçirdik amına koyayım.
Ve arkadaşlar tamam bir şey olmaz. Ee, ve arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Arka...
Dislike atmayı da unutmayın.
Tabii abone olmayı unutmayın.
Evet ve görüşmek üzere. İyi oyunlar.